TikTok ver bana TikTok. Şükür namazları hazırsa, şükür namazları seccadeler hazırsa arkadaşlar şükür namazına başlıyoruz. Bergan, Furkan yayına geleceğim bir gün haberleşelim abim kralsın. Tamamdır bro öpemzi.
Ay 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 ay.
Ne oldu? Kendi kalbinde kalp masajı yaparken kalbi mi durdu onun amına koyayım? Ananı sikeyim. Sikile bak, yeteneğe bak moruk. Tak yaptı kalbi durdu amına koyayım.
Ramazan ne diyorsun? Gel lan buraya.
Zaten depresyondayım. Yeter artık ya. Mert bana bakmıyor.
Güzel gel. Ahmet mi?
Aa, Mert, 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 merhaba Mert, aşkım merhaba. Kitabım bende kalmış, çorabım da bende kalmış.
Nasıl?
Elime gelirsin alırsın, olur mu? Mert, Mert aşkım.
Yani roleplay olduğu o kadar belli ki. Yani bu videonun çekiliş olayı anlatıyorum size birebir. Kanka şimdi sen telefonu tut tamam mı? Ben böyle bağıra bağıra şarkı söyleyeyim. Sen de şoför birden müziği kessin. Bir o esnada bağırayım. O çıksın rezil olmuşum gibi al etkileşim kovalarız.
Evet.
Bok gibi senaryo yapamamışsınız. Olmamış.
Yemedik.
Dansöz gibisiniz. Sevdiğiniz müzik nerede? Siz oradasınız.
Biz orospu çocuğuyuz ne dersen haklısın.
Lan çok karaktersizsiniz.
Televizyonu gördünüz mü?
Allah Allah. Fazla gözükmüyor mu?
Haklı oğlum doğru söylüyor. Karaktersiz ipneler. Sikerim size ha. Doğru söylüyor. Doğru söylüyor abi. Karaktersizsiniz abi. Ne diyor o kimlere iyi biz de orayı. Doğru söylüyor.
Lan çok karaktersizsiniz.
Doğru. Şu pavyonlara bir pandemi bitse de bir pavyona gitsek ya.
Size ne yapsak sigarayı bırakırsınız?
Reis hadi bir dans et ya. Şimdi sen öyle konuşuyorsun kesin dans edersin sen. Vallahi dans edelim, siktir et. Sen bir yapıyorsun Mustafa Sandal, ayaklar ayaklar atıyorsun, dans edeceksin sen. Kızı kandırma bizi, konuşmazsın sen.
Mesela ne verebilirsin bana?
500 bin lira verseler sigarayı bırakır mısın?
İnsan para için, itibarı için satar mı ya?
Senin
Abi sigarayı ezerken bir ayak dansı vardı ama yani. İbneliğin lüzumu yok.
güçlü olduğunu ilk görüşte anlamıştım.
Ben de senin orospu olduğunu ilk görüşte anladım.
Baba.
Ne?
Baba para versene, lollipop alacağım.
Lopopo ne kız? Git başımdan.
Oğlum bunlara bir şey demeyeyim.
Gitsene lan. Lopopoymuş.
Kimseler duymasın içimde sen var.
Yerini mi gösteriyor?
Kimseler duymasın içimde
Sütyen değildir o herhalde de biz çok hakim değiliz o bralet bir şeyler giyiyoruz çok. Neyse rezil olmayalım amına koyayım, geç bunu.
sen varsın, ben yokum ya şimdi o gözler al.
Çok kötüsün ya.
Çin'e gidiyorum ben, geleceğim mi? Gezmeye mi gidiyorsun? Yok, koronavirüsü falan siker.
<laughs> Bu şehir kızları da başka türlü cilveli canım. <laughs> Kurtlar yermiş. Sen kurtları yersin orospu. <laughs>
Oğlum çocukta mimik yok lan. Tek tip amına koyayım. Çocuk videoyu nasıl başladıysa öyle bitirdi. Çocuğun mimiği yok. Aa, çocuğun mutlu ifadesi de bu chat. Tamam mı? Şaşırmış ifadesi de bu. Üzgün ifadesi de bu.
Çin'e gidiyorum ben, geleceğim mi? Gezmeye mi gidiyorsun? Yok, koronavirüsü falan siker.
O üzdüğünüz insanların mutluluğunu kendi gözlerinizle göreceksiniz. Güle güle kaybettiğinizi ağlayarak
Abi prodüksiyona bak, kamerayı tutuyorlar amına koyup sağa sola el cepte TikTok çekemeyenin amına koyayım ya. TikTok çekemeyen adam yani aynen yürüyememesi gibi bir olay, eli cebe koyuyor, kameraman amına koyayım bir sağa çevirip nereden öğrenmişlerse bunu da amına koyayım.
kazanamayacağınızı öğreneceksiniz.
Beni.
Adamlar kalabalık. Dikkat et.
Ya adamlar kalabalık diyorsun bak, Polat Alemdar seslendirmesi yapacaksın, Allah cezanı ver, şu ütüyü çek bari amına koyayım. Ütü masasını çek. Polat Alemdar ütü masasının yanında posta koyar mı adam amına koyayım? Oldu bir de eline amına domestos al, eline de toz bezi öyle çek bari. Abi prodüksiyon sıkıntı.
Adamlar kalabalık. Dikkat
Polat Alemdar ütüden yeni kalkmış amına koyayım, gömleği ütüleyip de çekmiş.
et.
Unutma. Biz dikkat etmeyiz. Dikkat çekeriz.
Şimşek olup çakarım, hayatınızı yakarım.
Videonun açıklaması zaten burada verilmiş.
Abi ne yaptın?
Ben bir şey yapmadım. Kaşındı, kaşıdım.
Allah çarpsın bu kaşıyacağına kediyle kedi kaşısa seni tırmıklarına daha çok zarar verir amına koyayım kedi. Samimi söylüyorum.
Valla benim çıktığım var, boylu pozlu, takım giyiniyor köpek hayvan köpeğe.
Duydum ki benden nefret ediyormuşsun. Seni düşünecek kadar vaktim olsaydı ben de aynısını yapardım.
Ya bu sözleri kim söylüyordu bunları amına koyayım alıp kullanıyor bunları ya? E sözlerin yazarı kim chat?
Kanka arkandan konuşmuşlar. Harbiden ha. <laughs> Ne oldu kanka?
Aklımdan geçenleri şeytan anlattım da. Yapma, günah dedi.
Yani Viceroy sigarasıyla kafa bulan ilk insan herhalde amına koyayım. Aynen.
Abi kız dediğin verecek.
Neyi verecek Ahmet?
Banyoda verecek abi.
Ahmet yapma kurban olayım.
Abi tuvalette de verecek.
Ahmet başına vurmuş.
Abi odada da verecek.
Ahmet kurban olayım ne diyorsun sen?
Abi o
Allah'ım gördüklerimi sil. Aynen sağ tık.
Aslında iyi biriyim. Ama eğer kötü olmamı isterseniz
Ya sen zaten kötü biri olamazsın oğlum. Allah daha senin günahlarını yazmıyor ya. Siz niye böyle bir tribe giriyorsunuz canım benim? He? Senin şu anda yaptığın mesela senin günahın arkadaşının kafasına silgi tozu fırlatmak falan. Tatlım Allah daha yazmıyor sana. Rahat ol. Tamam mı? Meleksin lan sen daha.
lanet olsun onda da iyiyim.
Ne bileyim işte. Sen yeşillik seviyorum deyince ben de torbacı oldum bebeğim.
Lan çocuğa şey yapma bari Haluk. Ne oldu? Çocuğa mı posta koyuyor chat? He? Çocuğa mı posta koyuyor? Sen kimin kablosunu kemiriyorsun diye. He? Oğlum öyle bir vurdu ki vurduğundan kapının haberi yok amına koyayım.
Ben boş işler müdürüyüm.
Abi neden ya? Neden çektim bunu?
Aha, ben çalışıyor, siz oturuyor. Kalk lan amına koyayım, sikerim şerefsiz.
Aha geldi. <laughs> Geldi chat. <laughs> Geldi.
Sen nesin? Bir kahve?
Tükürük seslerini duyuyorsunuz mu?
De her
Bir kahve.
yanında durana kardeş deme lan o zaman. Sana sağır olana sen de dilsiz olacaksın. Benim kitabımda ayıya dayı demek yok oğlum. Ayının da dayının da hamı.
Ayrın da dayanın da amına. Usta sigara video bitiyor herhalde, videonun süresi doluyor ama sigarayı yetiştirmek için kontra atağa kalktı. Böyle sigara yapıyor bak.
Ya dayı demek yok oğlum. Ayının da dayının da hamı.
Bak bak.
Benim siktir ettiklerime bak sen ya. Millete baş tacı olmuşlar. Ama unuttuğunuz bir şey var. Siz benim attıklarımı, ben sizin taptıklarınızı alırım.
Dinlemiyorsan sik. Senden mi, benden mi, senden mi, benden mi bu
Sonra bana diyorsunuz ki bu platforma niye girmiyorsun? Allah aşkına şu <laughs> görüntüye bakın ya chat. He? D Alyans bir Diamond çok teşekkürler abi, hoş geldin. Onur 4226 abim Sivas'ta albay selam yollar mısın? Adı Yusuf. Yusuf albayımıza selamlar buradan.
hallara düşmemiz? Kader mi, talih mi, kader mi, talih
Ya bu ne mutluluk amına koyayım ya. He?
mi, karnına.
Sıçma sıçıyor herhalde. Ne bileyim biz askeriyede böyle sıçıyorduk ilk böyle. Şimdi askeriyede şey yok. Alaturka denilen olay abi. Şimdi hayatın boyunca klozette sıçmaya alıştıysan ilk gittiğin gün şimdi onun bir bak pozisyonu var. Chat. Şimdi artık tabi oluyor. Artık böyle oturamıyorsun. Şimdi ilk gittiğin bir de kiloluyken o oturuş sıçış şekline geçemiyorsun, tamam mı?
Bunun da bir adabı var.
Eli kapıya böyle koyuyorsun. <laughs> Aynen. Şu bak koydun mu? Aynen tam bu pozisyon işte. Askeriyede ilk 3 gün böyle sıçılıyor. Aynen.
Abi adamlar seninle konuşmak istiyor.
Efendim mekanımıza gelmişsiniz. Şeref verdiniz.
Mekan dediği evin balkonu bu arada, yanlış anlaşılmasın. Evet.
Tabii. Sizde olmadığı için verdik.
Telefon da maske.
Bu işin kralı biziz. Onlar soytarılığa devam etsin.
Adam.
Canım, biz ne zaman evleneceğiz?
Zamanı geldiğinde o kadar güzel bir düğün yapacağız ki.
Peki ben oynar mıyım?
Adam. Oynayacaksın tabii, hiç oturmayacaksın.
Tamam canım, ben seni bekliyorum. Ne zaman gelirsin? Ay nikah için çok güzel bir elbise aldım. Hadi görüşürüz, bay bay. Ne yapıyorsun? Bırak! Ya bıraksana! Ya!
Azize, ne oldu? Nasıl? Nasıl lan? Siz kimsiniz lan? Ne oluyor lan?
Brazzers falan. <laughs> Ne bileyim amına koyayım. Anlamadım ki şu an hiçbir şey. Emrah Tunç sen adamsın, rakı içiyoruz gel kral. Afiyet bal şeker olsun reis. Burada mı sikiyorlar? Anlamadım oğlum, anlamadım.
Hani demiştin ya, istediğin kadar oynayabilirsin diye. Sana oynamaya geldim. İzle beni, tamam mı?
Ha bunlar taşak yapıyor videoyla. Değil mi?
Evet, ağır hem de.
Ya adamsınız reis. Nihayet TikTok'ta böyle bir oluşum olmuş. Teşekkür ederiz. Siz yapmasaydınız biz girecektik zaten. Elinize ayağınıza sağlık.
Böyle yemeye devam edersen bu kapılardan zor geçersin.
Tombul oldum diye sevme beni. Küstüm.
Ya bak şu ele var ya, şu ağız göz mimik yapanlar. <laughs> Abi ya. <laughs> Amına koyayım, kulaklığı götüme sokacağım şimdi sinirden. Bu da kafayı limon sürüp gelmiş amına koyayım.
Ben senin her haline meftun.
Bak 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 bak. Aa, amına koyayım çok sinirleniyorum. Oğlum ne güzel olmuş lan o. Ana ne sikiyim. Sexy Lady'ye bak. Oha! Bilmiyorlar ama sözleri bilseler keşke. Ananı sikeyim.
Çok böyle değişik bir şey havası var, çekici hava.
Hey sexy, hey sexy lady, I like your flow, your body's burning out of control.
Oradalar, hadi koş onlara. Sor sor bizi sor bizi sor sor. Geri
Dolapta bitmez, yala yala bitmez. Çık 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 çık, patla çık çık çık. Siz bu oyundan siktirin gidin.
Vallahi abi benim için sıkıntı yok. Cam gibi olmuşuz bu saatten sonra kıranı keseriz. Öfkeyle kalkarsam zarar vermeden oturmayacağım.
Ya reis sen öfkeyle kalkarsan sen arkadaki oryantal yapıyor arkada Asena gibi amına koyayım. Tamam sen zarar vereceksin de. Arkadakini görüyoruz mu? Aleyna Tilki arkadaki amına koyayım.
Yok.
Bak.
Cam gibi olmuşuz bu saatten sonra kıranı keseriz.
Bak.
Öfkeyle kalkarsam zarar vermeden oturmayacağımı onlar da biliyor. Benim annem bunlar beni bozsun diye doğurmadı.
O üzdüğünüz insanların mutluluğunu kendi gözlerinizle göreceksiniz. Güle güle kaybettiğinizi ağlayarak kazanamayacağınızı
Abi oğlum.
öğreneceksiniz.
Ha geldi reis.
Çok iyiyim ya. Gözüme soğan kaçtı ha. O yüzden yani. Çok iyiyim. Kız.
Oğlum bu kız hasta mı acaba ya? Biz gülüyoruz, eğleniyoruz da. Normal değil çünkü yani. Abi
Bu kadar cringe olamaz ya.
Gerçekten normal değil. Anormal bir cringe. Bak şimdi cringe izliyoruz. Bu double yapıyor bize yani, anladın mı? Biz beyaz tenli masum bir 1.60 boyunda sarışın kızız. Bu abla 6 kişilik Afrikalı bir grup. Öyle sikiyor bizi yani. Abi güzel kardeşim be. Aa.
Böyle işler ayık kafayla konuşulmaz. Hadi gidip içelim.
Sonra?
Ulan döverim seni. Elimden bir kaza çıkmadan gidip içelim.
Konuşulur hep ileri geri. Gevşek. Kelimenin sana geri bir kahpe. Elini Baba gibi serin.
Mesut Özil.
Yürü hadi lan.
Bu gece de bana geliverin.
Mesut Özil.
Lan mı?
Çıkın bana geliverin. Bugün hava serin dedim dibine geç hadi şöminenin. Bu ne lan? Sıcak oldu dedi gibi ne? Spotify'de açar Eminem'i.
Aman Yerim lan abini. Senin abin benim yavşak.
Onlar yapmışsa ben de yaparım değil. Onlar yaparsa ben daha iyisini yaparım.
Reis. Aman. Kolumu ısıracak gibi duruyor amına koyayım.
Bir an kapacak.
Kürşat TikTok'a başlamışsın kardeşim, hayırlı olsun.
Eyvallah.
Fatih Yavaş videoyu izledikçe IQ'mun düştüğünü hissediyorum. Bu da mimik yapıyor işte bak. Bak görüyor musunuz? Aslan gibi Anadolu erkeği pitbull amına koyayım.
Adam, adam. Bir numaralı kankim abone oldu.
Datilla bir kişiye aylık abonelik hediye etmiş. Çok teşekkürler kral, hoş geldin. Bak aslan gibi Anadolu genci ne hareket ne hallere düşmüş. Ya bir tane şey var, onu bulsanıza. Kadir yapıyor, mimik falan yapıyor. O videoyu gördüm, arabayı bariyerlere Kadir yapıyor bir ses.
Ne diyordu abi?
Çocuğun teki de mimik yapıyor. Falan filan böyle. O arabayı Instagram'da denk geldim. Allah çarpsın.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Arabayı bariyerlere vuruyordum amına koyayım. Bak sinirden. <laughs> Dediğim gibi böyle bir şey. Onu araştırsanıza. Kadir TikTok yazın. Çocuk mimik yapıyor. Bilenler bilir. Abi bak E5'te gidiyordum, böyle trafik var amına koyayım. 10-20 seyir hızındayız. Böyle geziyorum. Cringe videolar diye bir sayfa var Instagram'da. Orada bir baktım ya Kadir yapıyor. O da mimik yapıyor. Anasını sikeyim, metrobüsün önünde vuracaktım arabayı. Metin abi gelmiş, teşekkürler. Metin abi 20 kişiye birden aylık abonelik hediye etmiş. Teşekkür ederiz abi.
Benim asla ezberim yoktur. Genelde hep bildiğimi okurum. Sen ne konuşuyorsun lan? Değişik.
Ankara.
Ankara.
Kardeş.
Kardeş.
Anlamıyorsun.
Aykıyorum da ya canlı yerim sen.
Ah kalbim.
Birileri demiş öldü. Söyleyin onlara. Kral geri döndü. Hadi bakalım.
Kral Alaaddin herhalde amına koyayım. Bu da uçan halısı.
Onlar da bizim etten kemikten değil mi lan?
Ya oğlum.
Abilere selam, tartışmaya devam.
Çok küçük.
Of! Çok sinirliyim. Amına koyayım. Counter'a gireceğim. 55 kilo alacağım amına koyayım. Moruk sadece Negev çekeceğim. 200 mermi longu tarayacağım amına koyayım. Çok sinirliyim. İrfantino belli yaştan sonrasını bu hareketlerini anlamadım. Abi bunlar sıkıntı ya.
Oynuyorsunuz, karşılık veresim gelmiyor. Ateş olsanız kendinizi, ateş olsam hepinizi yakarım. Düşmemi bekledikçe yükselişimi izliyorsunuz. Devam ke.
Anne bana doğruyu söyle. Abimi sen mi öldürdün?
Adam, adam.
Bak bu buna aşık olmuş, tamam mı chat? <laughs> Bunun videoları yapıyor. Aynen. Bu buraya yürüyor. DM falan da atıyordur bu buna.
Ağza bak ya, ağza bak ya.
Kanka ıslak mendil istemiştin. Al.
Ya sen Fenerbahçeli misin bir de be güzel kardeşim be.
Al kanka.
Ne gerek vardı ya?
Artık Galatasaraylıyım amına koyayım. Kaptan olup üzüntüden içmeye başladım amına koyayım. Bu nedir? Hiç sorma.
Ya sen ne yapıyorsun? Al çekim hepsi senin olsun ha. Hepsini aldın kanka zaten ya.
Ha mizah. İnce. Hani arkadaşına uzatıyorsun birden fazla cips falan. Şaka var burada. Oğlum herkes anlı ince.
Ya canı sağ olsun ama yani. Bir tane dedin, 10 tane aldın.
Ağzımı açmayayım açmayayım diyorum ama insana zorla ağzını açtırıyorsun. Biz seninle 1,5 sene iyi veya kötü günler geçirdik. Hani kusurlarımız da güzeldik, bunu sakın unutma.
2 dakika müsaade.
Senin de kusurun insanlara göre dans etmekti ama ben her koşulda senin yanındaydım. Yaptığın gerçek.
Yalnız bir soru sormak istiyorum.
Ne soracaksan sor. Bekletme beni. İşim gücüm var.
Sonradan mı şerefsiz oldun? Anadan doğma mı?
Oğlum yapma bak, o senin kalemin değil tatlım. Bak güzel kardeşim, sen aslan gibi bir Anadolu erkeğisin. Bu ablayla senin bir işin olmasın. Güzel kardeşim siktir et. Bak o yapıyor diye lütfen mimik yapma. Bizi üzme.
Ben senden korkmuyorum Ramiz abi. Hiçbir zaman korkmadım senden.
Titreme o zaman.
İrfan Tino kızdığın o kızın psikolojik problemler olabilir. Kesinlikle abi, normal değil çünkü yani.
Bence de ya.
O yüzden çok da üstüne gitmek istemiyorum yani.
Adam gibi dur.
İyi bari.